Yılın en iyi cover şarkısı Çağla'ya gidiyor. Saz mı, caz mı şarkısıyla.
Alkışlarla sevgili Çağla geliyor. Ama nereden geliyor? Gel Nuri Alço senin önüne atacak. Gel. Gel. Çok güçlü alkışlarla sevgili Çağla'yı sahneye alalım. Gel.
İlk önce beni çağırdınız, hiç beklemiyordum.
<laughs>
Efendim herkese iyi akşamlar. Ee, sevgili Tuğba'cığım ve Gökay'cığım.
Canımın içi. Şahanesin.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin Çağla'cığım.
<laughs>
Çok güzelsin bu arada.
Ay teşekkür ederim. Böyle bir kötüydüm, hasta yatıyordum ama korona değil tabii, böbreklerden.
Böbrek taşları.
Böbreklerden.
Düşürdün mü? En son.
<laughs> Düşürdüm sonunda. Ee, Türkiye Prestij Ödülleri'ne teşekkür ediyorum. Sevgili e, Şehmus Bey'e, sevgili Ferit Bey'e teşekkürler.
Ferit Bey.
Ee, Tuğba'cığım ve Gökay'cığım şarkımı söyleyip gidiyorum herhalde, değil mi?
Tabii ki öyle bir şarkıyla seni bırakmayacağımı bil, ol, bilmiş ol da.
<laughs> O zaman, o zaman hadi ya, saz mı caz mı diyelim, ne diyelim?
İlk başta ne diyoruz? Hadi yarim mi diyelim?
Ödülü nereden aldın?
Valla önce hadi yarim diyelim, tamam mı?
Saz mı, caz mı?
Ardından saz mı caz mıya bakacağız tabii ki. Seni bir şarkıyla hiçbir zaman bırakmadım biliyorsun.
Aa, tamam. <laughs> Tamam, konser verip gidiyorum buradan.
O zaman ilk başta saz mı caz mı alalım, hadi yarimi de hazırlıyor olalım.
Hadi yarın yeni çıktı zaten, bir ay oldu.
Evet. O halde saz mı caz mı? Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım
Çağla
Çağla,
birazcık
alkışlarınızla.
Çağla.
eğlence. <laughs> Teşekkürler. Elleri görebilir miyim arka taraf?
Yanımdaki yanımda, karşımdaki canımda, uzaktasın uzakta, ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, sürer sürer sefasını. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Oh.
Bilenler var mı? Ben de söyler misiniz?
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler ney mi mey mi? İçiyorsak seni bileli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim?
Yanımdaki yanımda, karşımdaki canımda, uzaktasın uzakta. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Ah kara sevdalar, çeken bilir acısını, seven sürer sefasını. Oh. Şimdi oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler mi mi mi? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Gökay. Bu zayıflıkla bir oynarsın artık. Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı caz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim? Teselliler mi mi mi? İçiyorsak sebebi belli. Söylenenler hayır mı şer mi? Bilemiyorum ki nereden bileyim? Ay kimlere sorayım? Şşt, nerelere gideyim?
Çok güçlü alkışlar sevgili Çağla'ya.
Teşekkür ediyorum.
Canım Tuğba'mı yormayacağım çok fazla çünkü senin ikinci şarkına pas atacağız ve hadi yarim de deyip hadi yarime de bir hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Öyle mi? Gerçekten. Ha, bu gerçekti bu yani.
Evet, evet tabii ki gerçekti.
<laughs> Tamam o zaman. <laughs> Tamam o zaman.
Alkışlar Çağla için devam ediyor efendim.
Teşekkür ediyorum.
Ah kader yazdı yine, yürek yandı yine, uçuyor deli bir sevdanın peşinde. Allah'ım duy beni, bu aşk vurdu beni, gönül gitti elden, ah kapıldı gitti. Seni arıyor ellerim bu gece, seni soruyor çaresiz gözlerim. Bile bile işkence etme bana, anla beni anla, sensizlik yetti canıma.
Bilenler var mı?
Hadi yarim bana hede yarim, hasret Öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni. Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni. Elleri görebilir miyim lütfen? Ah kader yazdı yine, yürek yandı yine, uçuyor deli bir sevdanın peşinde. Allah'ım duy beni, bu aşk vurdu beni, gönül gitti elden ah kapıldı gitti. Seni arıyor ellerim bu gece, seni soruyor çaresiz gözlerim. Bile bile işkence etme bana, anla beni anla, sensizlik yetti canıma.
Bilenler eşlik ederse.
Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sararıp soldum yeter üzme beni. Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sarılıp soldum yeter üzme beni. Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sarılıp soldum yeter üzme beni.
Teşekkür ediyorum. Alkışlar gelsin kocaman Tuğba'cığıma ve Gökay'cığıma.
Canım, esas alkışların en güçlüsü sana, coverlar kraliçesi.
<laughs> Teşekkür ediyorum inşallah. Evet, ara beni de var zaten arada.
Evet, bir de şunlara beni alırsak mini konser yapmış.
Ara... <laughs> Ay yok artık onu, <laughs> onu almayalım tabii ki.
Yalnız tebrik ediyorum. Gerçekten çok başarılı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Yolun açık olsun.
Çok teşekkürler.
Bizi de kırmadın. İki şarkını birden seslendirdin. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Çok mersi.
Hoşça kalın.
Alkışlarla uğurluyoruz seni bir tanem. Canım benim.